Arkadaşlar herkese merhabalar. Biz Bursa'dayız ama İzmir'de büyük bir deprem olmuş galiba. 6.8 veya 6.6 diye. Buradan İzmir'e geçmiş olsun diyoruz ve bu şeyi biz de hissettik Bursa'da olduğumuz halde, iş yerindeyiz. Çay molasına çıktık şimdi. Az önce gerçekten de bayağı bir yani iş yerimiz böyle sallantıyor zaten, ses geliyor. Depremi yani biz böyle hissettiğimize göre demek ki orada nasıl bir şey oldu. Televizyonlarda falan yeni yeni görmeye başladık, medyada falan. Bayağı bir sallanmış, evler falan yıkılmış diyorlar. İnşallah insanların can sağlığında bir şey yoktur. Buradan bütün İzmir'e ve diğer illere geçmiş olsun diyoruz arkadaşlar. İnşallah bir şey yoktur. Yani can kaybı falan yoktur. Zaten şu sıra her şeyle uğraşıyoruz. Koronadır, şudur budur. Bir de depremler çıktı. Allah'ım sen yardım et diyelim. Başka ne diyelim arkadaşlar. Tekrardan geçmiş olsun arkadaşlar İzmir'e ve bütün depremin olduğu yerde diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.